Tehdit ediyorsunuz bizi. Siz nasıl bir insansınız ya? Ha?
Şansı yaver gitmemiş bir insanım. Onun için yapacaklarım sandığından da öte.
Bu kadarını yapamazsınız ama.
Peki, bundan emin olmanın tek bir yolu var. İzle.
Anneciğim,
Bir tanem.
parka gitmeyecek miyiz?
Anneciğim diyor, sana diyor annesi ya da sen beni tanıyor musun güzel kız? Ama annen de tanımıyor, şimdi tanıyacaksınız. Bak ben sana annenle ilgili bir şey söyleyeceğim şimdi, tamam mı?
Tamam.
Annen,
Tamam. Ee, tamam kızım. Parka gideceğiz ama bugün değil, tamam mı? Hem bak benim misafirim var. Sonra gideriz, tamam?
Tamam.
ama benim sözüm yarım kaldı. Senin annen bir melek. Bunu sakın unutma, tamam mı?
Zeynep'e sakın bir daha yaklaşma.
Bunu sağlamanın bir tek yolu var. Ara Furkan'ı, hemen gelsin, bekliyorum.
Cevap vermiyor.
Bir daha ara.
Tamam, geçin şöyle, ben arayacağım. Tamam.
Gelebildiğim kadar hızlı geldim.
Hoş geldin. Gel oturalım. Aç mısın?
Yok, şu an hiçbir şey yemek istemiyorum. Sadece seni dinlemek istiyorum. E hadi Kerem söyle artık.
Aslında bunu sana daha önce anlatmalıydım ama doğru zamanı bekledim. Doğru zaman şimdiymiş demek ki.
Kızlar, siz parka gitmediniz mi?
Hayır gitmedik.
Nedenmiş?
Misafir gelmiş, sonra gidecekmişiz.
Misafir mi? Kimmiş o misafir?
Bilmem, bir tane teyze.
Teyze mi? Naime mi yoksa? Buraya mı geldi gerçekten? Ee, kızlar neredeymiş bakalım bu misafir?
Bahçede, annemin yanında.
Ha, tamam. Siz o zaman buradan asla çıkmıyorsunuz. Burada güzel güzel oynuyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Ben de bakayım bakalım şuna.
Ee, anne, efendim kızlar.
Cevap vermiyor işte. Ben aradığını söyleyeceğim ulaşınca, tamam mı? Git lütfen. Bak biri görecek.
Beni başınızdan savamazsınız. Furkan da sen de iyi bilin bunu. Hatta gerekirse Murat da.
Tamam, tamam. Bak kimse savmayacak, tamam mı? Ben de, Furkan da, kimse. Lütfen git artık. Lütfen.
İyi bakalım. Bence sen benim ne kadar ciddi olduğumu anladın. Bunu Furkan'a da anlatırsın. İstediğimi almaya geldiğimde bir milyon lira. Eğer onu alamazsam buradan giderken sağlığınızı, huzurunuzu, mutluluğunuzu, her şeyinizi alıp gideceğim. Bay bay.
Canım sakin ol benim. İyi misin? Ne oldu? Bir şey olmuş sana.
Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü.
Ne oldu?
Doğru zaman diyorsun, konuşmadın hala. Söyle hadi.
Oya,
Hı.
bana güveniyor musun?
Tabii ki çok güveniyorum.
Biz seninle birlikte olduğumuz sürece her şeyi aşarız değil mi?
Aşarız tabii ki. Her şeyi aşarız.
Ben kızımı düşünüyorum, kızımı. Duyuyor musun beni? Sen umurumda bile değilsin. Bak eğer söylersen vallahi çok üzülür Oya. Üzülmekle de kalmaz. Kendine zarar verir. Daha önce de vermişti biliyorsun. Allah muhafaza sakın ha. Bak hiçbir şey anlatmayacaksın kızıma, tamam mı? Hiçbir şey.
Kerem. Kerem, e hadi. Çağırdın beni buraya, hala söylemiyorsun.
Kusura bakma. Kafamı toparlayamadım. Yorgunum biraz. Hmm. Oya, sana söyleyeceğim şu. Madem bana güveniyorsun, burayı hayalini kurduğumuz gibi birlikte yaşatalım.
Ne?
Hani sana birlikte çalışma teklifinde bulunmuştum ya. O hala geçerli. Ne dersin?
Söyleyeceğin bu muydu Kerem?
İnanamıyorum ya. Resmen Naime teyze seni tehdit mi etti yani?
Şantaj yapıyor.
Resmen şantaj bu. Hayır. Benim anlamadığım senin Cemre'nin yerine geçtiğini nasıl öğrendi?
Furkan Bey geçen gün ağzından kaçırmış.
Sen ne diyorsun ya? Ama ama tatlım böyle bir şey olamaz yani. Bunu nasıl yaparsınız? Murat böyle bir şey öğrenirse ne olur biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Yok, yok Nazlı sakın, sakın bu durumdan Murat'a bahsetme. Bırak bu işi Furkan halletsin. Evet.
Halledebilir mi ki gerçekten?
Canım başka bir şansı var mı Furkan'ın? Hem Murat bunu öğrenirse Furkan için de çok kötü olur.
Ben Furkan Bey'i bir arayayım.
E hadi ayağa kaldıralım şurayı. Mal sahibi bir haftaya kirayı ister. Hadi.
Kerem gerçekten beni bunun için mi buraya çağırdın? İş konuşmak için mi? Hala ortağız demek için mi?
Evet sevgilim, güzel olmaz mı? Hem Halit amca da katılır bize. Birlikte yürütürüz.
Kerem sen ciddi misin ya?
Ciddiyim. Niye?
Hiç. Emin olmak istedim sadece. Tamam, iş beklemez. Hadi o zaman.
Ay çok şükür. Aklım çıktı söyleyecek diye.
Sümbül. Hayırdır inşallah. Ne yapıyorsun burada?
Bugün ilk günü ya. Hayırlı işler demeye gelmiştim.
İyi etmişsin, eksik olma. Eh, hadi gir içeri bari.
Yok ben eve gideyim.
Olmaz olur mu öyle şey? Kapıdan mı döneceğim? Hadi, hadi geç. Hadi. Kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen niye geldin anne?
Hayırlı işler demeye gelmiş kızım.
İyi.
Oya'ya iş teklifinde bulunmuştum Sümbül teyze. Bugün tekrar söyledim. O da kabul etti.
İyi. Ne güzel beraber çalışırsınız işte.
Hazır siz buradayken ben de toptancıya gideyim. Bugün halletmem lazım o işi.
Git oğlum git. Burayı merak etme sen.
Hoşça kalın.
Bugün uysallığın üstünde. Kerem'e çatmadın.
Niye çağırmış seni? Ne diyecekmiş?
Dedi anne. İş için çağırmış.
Bahsetti mi? Hani Yıldız'la manitalığından.
Bahsetmedi.